Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyoruz ama Brawl Stars'ın hilelisini oynuyoruz gördüğünüz gibi. dokuz yüz doksan dokuz bin dokuz yüz doksan dokuz kupayım. Savaşçıların hepsi var ve bütün e, aksesuarları var. Ve ben şöyle bir karar aldım. Arkadaşlar bir saniye geldim. Arkadaşlar ben skinleri göstereceğim. Mesela gördüğünüz gibi bir videoda Shelly'ninkileri, altta bir sürü Shelly'nin şeyi var, e, skin'i var. Bir sürü bunlar var. Bu var, bu var, bu var. Bunları göstereceğim. Ama diyelim ki bir karakterin e, şeyi yok, yani az var. Hmm, mesela bir tane karakterin az vardı. Bunun var. Hmm. Mesela bunda sadece bir tane var. Bunu sonra göstereceğim. Bunun yerine bir tane daha ekleyeceğim. Mesela Jessie ile başka bir şey gösterdim diyeceğim. İlk Shelly ile başlayalım. Çok boş yaptık. Eğer artık neyse nasıl okunuyorsa bilmiyorum. Fişek şoku, yara bandı, e, artıdan saçma fırtınası, Shelly süper saldırının menzili ve ateş hızı yüzde otuz artar. Saçma saçmaların yayıldığı alan daralır. Nasıl bir şey bu ya? Maalesef hiç arkadaşım yok. Ne oynasak? Alaşağı oynayalım. Şu an alaşağı yok oyunda ama. Bunlara botları kapatsanız bile işe yaramıyor bununla. Oha! Böyle bir harita olduğunu hiç bilmiyordum. Şimdi gördüğünüz gibi böyle. Atışı yıldız Shelly sanıyor. Yıldız Shelly yıldız atıyor. Lan! Bir dur. Bota bak ya. Oraya bak. Şu bot öldürmüştü beni. Sinir oldum ama hiçbir şey yapamayacağım diyecektim. Gel. Ha. Tim tim. Allah'ım bir şey göstereceğiz. Biz nasıl dolduracağız ulti ya?
Sinir oldum vallahi bak. Aksesuara bastım öldüm. Hadi bana benim yanıma uç. No, dol. Tamam. Benim işim yok seninle. İşim, işim yok. Ne? Yıldız Shelly'nin ultisini atıyor. Yıl, yıldız gücüne şaşırdım. Öldürmeyin artık, sıkıldım ölmekten be. Yani güzel bir skin. Çıkıyorum ben. Başkasına geçelim. Nita değil. Black Widow Shelly. Yine aynı. Hatta şunu alayım. Gel gel, aynen aynen Shelly'nin dibine. Normal atışı, normal Shelly atışı. Ve bu da normal Shelly atışı. Yani güzel mi güzel. Ama çok da kötü diyemem. İki kere vurdum, birinci oldum. Hiç mi vurmadınız be? Ben başkasını göstereyim. Ya niteye neden basıyorum ben? D J Shelly. Ya değiştirme şu yıldız gücünü, hep onu değil kullanacağım. Evet. İlk avımız kim? Jackie. Jackie yanıma gelmeden bana vuramaz. Evet. Normal atışı, normal Shelly atışı. <laughs> Ultim gitmedi deme. Gitti deme. Of. Atışı da normal, sadece görünüm olarak olmuş. Aksesuarında da bir değişiklik yok. Ve Maguire'ın şeyi. Tam okuyamadım.
Neden ben aksesuar kullanıyorum? Çok güzel. <coughs> Özür dilerim. Çok iyi lan. Ben gider. Peki dur gitme. Gel gel. Ya Allah'ım ya. Ha, tamam doldu. Gel bakayım sen buraya. Siz gelin. Oo mükemmel. Tamam. Açık böyle göstereyim. Oo. Ve sonunda bittiğinde farklı bir şey oluyor. Çok güzel. Ölmem. <laughs> Başka zombi Shelly var. Sıkıldım şunu almaktan ya. Yara bandı alacağım. Normal ateşi normal. Ateşi normal yani saldırısı. Düz hata mı diyeyim artık, ne derseniz siz. Gelin. Dırırı. Aa, yara bandım var. Ehi. Ama bunlar benim peşimi yine bırakmaz. Ve evet, Sprout Baba. Nasıl öldürdü bu beni? E-sporcu musunuz ya? Evet, normal bu. Ya ama neden ya? Zombi Shelly'den ümitliydim ya. <laughs> Bu arada ben bunun sayesinde, bu seri sayesinde yaklaşık bir yirmi tane video atabilirim.
There is no death, only a change of
Arkadaşlar video bu kadar da, hatta normal bir tane, ben bunu seviyorum. Bununla da oynayacağım. İyice tadını çıkarmak istiyorum. Bir de videonun on dakika olmasını istiyorum. Yalan söylemeyeyim.
Let's do this.
Bu da çok güzel. Aa, bununla o cadı şeyinin vuruşları aynıymış. Ey şeyin hmm, ben de habire şeyi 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 aynıymış. Yani asıl onunki aynıymış. Sadece yeşili olan yani o benim süper dediğim.
Bak şimdi. Birinci sıralamaya geldik. Sen benim birinci sıramı alırsın. İzin verir miyim? Hayır. Kaya. Arkadaşlar bu arada alaşığında bot öldüğünde, yani boss öldüğünde e, oyun bitmiyor, yani sonsuza kadar gidiyor oyun. Bunun sayesinde ben yüz yük olmaya çalış yüz yük olmaya çalışacağım. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Koronaya dikkat edin. Videoya like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Dışarıya çıkmayın. Dışarıya çıkacaksanız da maskenizi takın. Görüşürüz. Bay bay.